Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla, Milas, Kazıklı'dayım. Bu sefer size güzel bir tarla yatırımı için geldim. Burada muhtarlığa aday olacağım. Artık o kadar çok yer sattık ki seçime girersem kesin kazanırım. Siyasete böyle başlayacağız. üç tane on dönümlük arsamız var. Ana yola cephe, yani kadastral yola cephe, deniz manzaralı, ister çiftlik yapın, isterseniz kendinize ev yapın. beş dönüm üzerinde ev yapabiliyorsunuz. Güzel bir taş villa yaptırabilirsiniz isterseniz kendinize ya da tamamını alıp güzel bir çiftlik de yapabilirsiniz. on dönüme de yeterli bir alan aslında, güzel bir çiftlik yapılabilir. Ama siz ben hepsini de almak istiyorum diyebilirsiniz. Şimdi fiyatları söyleyeceğim. üç adet on dönüm arazimiz var dedik. Fiyatımız ne? sekiz milyon beş yüz bin T L. Deniz manzaralı. Tabii ki ileride ne olacağı belli olmaz. İmar gelir gelmez o konuda hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü ülkemizde olmaz dediğimiz her şey oluyor. Olur dediğimiz hiçbir şey de olmuyor. Ama muhteşem bir manzaraya sahipsiniz. Keşke gözün gördüğünü gösterebilsek. Şimdi yorumlarda gelecek. Kardeşim işte denize çok uzaksınız falan. Değiliz. Kameradan böyle gözüküyor. Aslında gelseniz şu manzarayı net bir şekilde görseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Çevremizde aynı büyüklükteki arazilere çiftlik yapanlar var, ev yapanlar var, bungalov tarzı ya da tiny house tarzı ev koyanlar var. Hemen yan tarafımızda taş duvarla tamamen çevrilmiş yine bir arazi var. Orası da kendine taş villa yaptıracak arkadaşlar. Manzara bu. Biraz eğimli. Eğimli olması çok büyük bir avantaj. İzin alırken çok daha farklı bir kolaylıkla izin alabiliyorsunuz ev yapma konusunda. Ve manzarayı da kesintisiz görebiliyorsunuz. Gürçamları, Kazıklı'yı net bir şekilde kuş bakışı çok güzel izleyebiliyorsunuz. Şöyle bir arsaya da dönelim, gösterelim. Toplamda otuz dönüm burası. on dönüm on dönüm ayrılmış durumda. Tapuları hazır. Hemen isterseniz alabilirsiniz. Müstakil tapu. Hisseli bir tapu değil. Her zaman söylüyorum, arazi alırken, arazi alırken altını çizerek söylüyorum, imarlı bir yer değil. Arazi alırken hisseli tapulardan uzak durun. Burası müstakil on dönümlük bir arazi arkadaşlar. Deniz manzaralı, köye yakın, kadastral yola cephe dedik. Hemen aşağıda yolumuz var. Araçla girebilirsiniz. Zaten yan taraf villa yaptırıyor. Oranın da yapım aşamasını çekeriz ilerleyen günlerde eğer satılmazsa, ama ben inanıyorum ki çok çabuk satılacak. Neden? Şöyle bir ilan sitelerine bir bakın. Bir dönüm yeri artık üç milyon, üç buçuk milyon yazanlar var. Fiyatlar o kadar arttı ki özellikle bu bölgede. Çünkü bir imar söylentisi var bir bölgede. İmar gelecek söylentisi var. O söylentiyle birlikte tabii ki insanların pandemiden ve depremden gördüğü zararlarla birlikte bu bölgeler gelişmeye başladı, değişmeye başladı. Çünkü Aynı paralara üç yüz metrekare bir villa alabiliyorsunuz bu arada. üç yüz metrekare arsa içerisinde. Ama farklı düşünürseniz on dönümlük bir arazi satın alabiliyorsunuz. Bence arazi yatırımı mülk yatırımından, yani konut yatırımından çok daha faydalı bir yatırım. Çünkü e, konutta her gün bir sıkıntıyla karşılaşabilir ama arazide hiçbir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Size ileriye dönük de güzel kazançlar sağlayacaktır. Zaten dededen gelen, babadan gelen bir alışkanlık var. Her zaman arsa yatırımı yaparlardı bizim eski insanlarımız. Şimdikiler de aynı şekilde devam ediyor. Bu pandemi ve depremle daha da gün yüzüne çıkmaya başladı ki insanlar artık böyle doğanın içerisinde yerler arıyor. Kuş seslerine uyanabileceğiniz bir yer. Çok güzel bir yer. İsterseniz hobi bahçesi yapın, isterseniz kendinize kışlık bir ev yapabilirsiniz. Taş villa harika olacaktır. sekiz milyon beş yüz bin T L dedik. Bir de aşağıda gelenler var. Onlar da haftaya ya da ondan sonraki hafta belli olacak. Onlar da onar dönüm on bir milyondan başlıyor fiyatları. Bence burası fiyat gayet makul arkadaşlar. Manzarayı kesintisiz görebiliyorsunuz. Önünüzü kapatacak hiçbir şey yok kot farkından dolayı ve yolu da çok rahat. Drone görüntülerinde göreceksiniz. Hemen yan taraflarda yapılan evler var. Şimdi her tarafımız zeytinlik olduğu için gözükmüyor şu an kameradan. Drone görüntülerinde net göreceksiniz. Çok güzel bir konumda harika bir arazi sahibi olacaksınız. Ben her zaman diyorum, dedemin bir lafı vardır. Mal alıcısına satılır. Herkes o ürünü sevecek diye bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Bizim attığımız her ürünü sevmek zorunda değilsiniz ya da herkes sevmeyebiliyor. Çünkü biz çok güzel villalar atıyoruz. Altına eleştiri yorumları da gelebiliyor. Olabilir. İnsanların zevkleri, renkleri farklı oluyor. Tabii ki yorum yapılmaz. Ama arazi yatırımı ev yatırımından tamamen farklı bir konu. Yani ikisini de gayrimenkul yatırımı olarak değerlendirebilirsiniz ama bence birbirinden tamamen ayırmanız gerekiyor. Çünkü bir eviniz varsa ikinci bir ev almak yatırım maksadıyla bence çok da iyi bir yatırım olmaz. Çünkü on bir on iki yıldır bu sektördeyiz. Alanları da görüyoruz, satın, e, satanları da görüyoruz. Öyle de bir durum var. Yani arazi yatırımı gerçekten güzel bir yatırım. Fırsat yatırımlardan bir tanesi. E burası da on dönüm. İstediğinizi yapabilirsiniz. on dönüm içerisinde istediğinizi yapabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Bence taş villa yerine güzel bir tiny house büyük ya da bungalov tarzında iki katlı bir ev konulup bahçe düzenlemesi, taş duvar yapıldıktan sonra mükemmel bir oturum alanı olacaktır ki zaten elektriğimiz, suyumuz var bu arada burada. Yani hiçbir sıkıntınız yok. Hemen yan taraflarda evler var ya da güneş enerjisi kullanabilirsiniz. Artık bu tamamen tercihen size bağlı. Çok güzel bir manzaramız var. Biraz aşağı inelim mi? Şöyle biraz gezelim. Burayı da gösterelim. Hep durduğumuz yerde sabit anlatıyoruz. Bu sefer de bana kızıyorlar. Diyorlar ki kardeşim biraz gez. Haklılar. Alacakları yeri görmek istiyor insanlar sonuç olarak.
Aşağıda yolumuz var. Gayet güzel bir eğimimiz var. Öyle çok da tepe değil ve geniş bir arazi. on dönüm on dönüm uzunlamasına ayrılmış bir bölüm. Bu sayede de en azından evinizi yukarıya yaptığınızda arka tarafa ya da ön tarafa kocaman bir bahçe alanı bırakabiliyorsunuz. Ve arazinizin içerisine, ev yaparsanız evinizin içerisine araçla gelebiliyorsunuz. Kadastral yolu olmayan hiçbir araziyi almayın arkadaşlar. Kadastral yolu yoksa hiçbir araziyi almayın. Bunu söylüyorum. Bir satıcı olarak söylüyorum. Kadastral yolu yoksa, çok uygun almıyorsanız, bu arada altını çizelim. Çok uygun almıyorsanız, kelepir bir fiyat almıyorsanız almayın. Kadastral yolu olan her arazi alınabilecek bir arazidir. Fiyatta anlaşırsanız. Buranın da pazarlığı var. Yüz yüze getiririz, yine pazarlığımızı yaparız. Takas tekliflerine de açık. Farklı bir yerde mülkünüz, arsanız vardır. Özellikle Didim ve çevresinde takas tekliflerine de açık. Yine Milas ve çevresinde takas tekliflerine açık. Güzel bir yer. üç tane arazimiz var. Büyük ihtimal bir tanesini vereceğiz. iki tane kalacak. Siz iki tanesi için aramış olacaksınız. Çünkü aslında özel bir çekim. Alıcı kişiye çekiyoruz. Kendisi bir görmek istedi. Biz de bu arada herkese tanıtalım istedik. Gayet güzel bir manzara, güzel bir yatırım dedim. Bence kaçırmayın. Artık ben muhtar olursam da bir şeyler yaparız. Değil mi? Oyunuzu da bana vereceksiniz zaten. Kendinize iyi bakın.